Kıymetli gençler merhaba. Ben Vehbi Dinçerler Müzik Öğretmeni Gökhan Gündüz. Geçen videomuzda e, gitarla ilgili bazı bölümleri, gitarın bölümlerini, bazı akor ve ritimleri görmüştük. E, bunlardan bir tanesi La minör akoruydu, A M. Diğeri de Mi majör akoruydu, E. Ve bununla ilgili iki de ritim göstermiştim. Bir tanesi iki dörtlük ritimdi, şuydu. Bir tanesi de üç dörtlük ritimdi, o da şuydu. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, sizden e, La minör ve Mi majör akorlar arasında geçiş çalışmanızı istemiştim. bir, iki, bir, iki. Şimdi La minördeyiz. Şimdi Mi majöre geçiyoruz. Bu işlemi durdurmadan yapmamız gerekiyor demiştim. Gibi. Şimdi bu iki akor ve e, iki dörtlük ritimle kolay bir parça çalacağım. E, Bütün Dünya Buna İnansa isimli parçayı çalacağım. E, videonun bir köşesine de bunun akorlarını bırakırım. Takip ediniz. Basit bir parça. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendi. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendi. Şu dünyadaki en üstün Kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Evet gençler, parça bu. Sadece la minör ve mi majör akorları var. Burada dikkat etmeniz gereken şey, e, la minör akoru yazan yerde la minör basacaksınız. A M yazan yerde. Mi majör yazan yerde, yani E yazan yerde de mi majöre geçeceksiniz. Yalnız bu işi ritmi durdurmadan yapacaksınız. Yani şu dünyadaki en mutlu kişi derken la minörle gelirken şu dünyadaki en mutlu kişi, mutluluk veren derecesinde mi majörde olacaksınız. Dir. Şu dünyadaki sevilen kişi, sevmeyi bilen derecesinde la minöre geçeceksiniz. Ritmi durdurmadan bunu yapacağınıza inanıyorum. Evet, bugün yeni bir akor daha vermek istiyorum size. Bu akorumuzun ismi Re minör akoru. Kısaltması, yazılışı D M. Yan tarafa bırakacağım bunun da nasıl basıldığını. Şöyle gösteriyorum. Birinci perde, birinci tel, birinci parmak. İkinci perde, üçüncü tel, ikinci parmak. Üçüncü perde, ikinci tel ve üçüncü parmak. Bu akorumuzun ismi Re minör akoru arkadaşlar. Bu akor. Ses de böyle gelecek. Bir sonraki videoya kadar sizden istediğim çalışma şudur. Üç tane akor öğrenmiş oldunuz. Bu üç tane akorla geçiş istiyorum. İki ritim vermiştim. İki ritmi de kullanabilirsiniz. Önceki dörtlüklerle La minörle başladınız. iki, üç, dört. Re minöre geçelim. iki, üç, dört. Mi majör. bir, iki, üç, dört ve La minör. iki, üç, dört. Ritmi durdurmadan yapmaya çalışalım. Ritmi durdurursak ritim gitar çaldığımız için e, çaldığımız parçanın bir anlamı kalmayacaktır. Parça durmuş olacak çünkü. Aynı e, akorlarla üç dörtlük ritim arasında geçiş yapalım. bir, iki, üç, dört. Re minör. iki, üç, dört. Mi Majör iki, üç, dört ve la minör. iki, üç, dört. Evet sevgili gençler. Bu akor ve ritimleri de yaptıktan sonra e, yeni parçalarla tekrar karşınızda olacağız. E, kendinize iyi bakınız.